Alkışlar Büşra Hanım için. Bizim eski yarışmacımız gerçek hevesi kursağında kalanlardan Büşra Hanım, nasılsınız?
Evet, öyle olmuş. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi bu güzel performanslar hak ettiği sonuçlara ulaşsaydı evet daha iyi olurdu.
Evet.
Göz doldurucu üç performans izledim. Zannediyorum siz de bana katılırsınız.
Kesinlikle öyle.
Ama mütevazı puanlarla bitirdik.
Evet.
Nur Hanım altı bin dört yüz puan artı iki saniyeli birinci sırada, dönün bakın hiç mutlu değil hayatından. Siz de öyle bir şey yaşamayın istiyorum. Zaten sizin alt limitiniz sekiz bin yüz değil mi?
Umarım.
Geçen sefer sekiz bin yüz kazanmıştık.
Evet, kendi alt limitim. Umarım.
Ama yani bir dördüncüsü gelirse bu zincire bakla olarak Sena Hanım çok mutlu olur. Çünkü yaklaşık otuz dört tane harf alarak <laughs> bugünün şampiyonu olur. Hadi onu biraz sıkıntıya sokalım biz.
Yani bakalım, deneyelim.
Yani, yani deneyeceğiz.
Hı hı.
İlk soru zıpır bir soru. Daha önce de sorduk bu şekilde bunu. İnşallah izlediğiniz bir bölümdür. Gelsin mi?
İnşallah. Gelsin.
Hadi gelsin. Yağ oranı yüksek bir güreş türüdür.
Hiç.
Ama bizdeki gibi dışarıda değil de içeride.
Ha, sumo.
Yağ oranı. Sumo efendim. dört yüz puan değerinde. Geliyor ikincisi. Daha da rahat ettiriyor sizi. Fransızca kökenli. Şöyle sorulmuş. Hastalık nöbeti, akse.
Hastalık nöbeti.
Akse.
Hı, titreme gibi bir şey mi?
Heh, ne geçiriyor?
Kriz.
Kriz geçiriyor. Gayet güzel. Beş harfli tek kelime Arapça kökenli. Şöyle sorduk. Dini bakımdan yapılmasında sakınca olmayan, yapılması günah veya sevap olmayan.
Hı.
Hani bunu yapabilir miyiz? Yapabiliriz. O zaman bu hmm, ha gayret.
Caiz gibi bir şey mi? Değil. Mekruh değil.
Hayır, mekruh olumsuzdur.
Ha, yapılması günah veya sevap olmayan. Uygun ama
Uygun gibi, bravo.
evet, Arapça kökenli olacak.
Hı hı.
Harf alayım bir tane.
Mesela şöyle de kullanılır. Ya bu bana uygun mudur? Bu yaptığın bana mübah mıdır?
Mübah.
dört yüz puan değerinde. Ya, yolunda mı her şey?
Evet.
Çünkü dönüp böyle kala kalıyorsunuz da ürküyorum biraz.
<laughs> Yani kendi performansımı merak ediyorum.
Bitti onlar.
Bakalım ne yapabileceğim diye. Ona kilitlendim şu anda.
Vallahi şu an itibariyle şu an itibariyle dokuz bin yedi yüz puana ulaşabilecek durumdayız. Şimdi bir rahatsızlıktan bahsedeceğiz. Beş harfli bir adı var. Biraz gerilerde kalmış. Artık sadece bulmacalarda sorulan bir kelimeyi paylaşıyoruz. Beraberinde hastalığın en büyük niteliklerinden birini de söylüyoruz. Bence yardımcı olacak. Buyurun.
Bakalım.
Karha da denen mide yangınıdır.
Reflü.
Ondan biraz da reflü ancak bir kıvılcım olabilir bunun yanında.
Ülser.
Ülser. beş yüz puan değerinde.
Hadi gelsin şu Fransızca kökenlilerin bir yenisi. Altı harfli cevapların ikisi de Fransızca kökenli. Buyurun.
Haydi bakalım.
Çıtı pıtı tabirinin Fransızca kökenli eş anlamlısı Büşra Hanım. Çıtı pıtı yerine ne diyebiliriz Fransızca kökenli?
Harf alayım.
Çıtı pıtı bir hanımefendi. Nokta nokta bir hanım.
Harf alayım.
Y'si geldi. Sondan üçüncü. M harfiyle başlıyormuş. Ufak tefek, çıtı pıtı.
Minyon.
Minyon. dört yüz puan değerinde. iki bini aştık maşallah. Haydi bir Fransızca kökenli daha. Nasıl bir sorusu var? Genellikle yardım amaçlı düzenlenen samimi ve ufak çaplı ticaret fuarı.
Kermes gibi bir şey mi bu?
Ne gibi bir şey mi?
Kermes.
Aa, bizzat kendisi. altı yüz puan daha.
Fransızca kökenli olduğunu bilmiyordum.
Kermes Fransızca kökenli diye biliyorum ben.
Hmm.
Belki de yanılıyorum. Belli olmaz. Bazen karışıyor hepsi birbirine. Buyurun geliyor. Asıl anlamı önünde olup amacında, yolunda anlamlarında da kullanılan bir zarftır.
Amacın önünde. Harf alayım.
Mesela bir şeyi harcadıysak, bir şeyi feda ettiysek uğrunda altı yüz puan değerinde.
Uğrunda.
Dengeli ilerliyoruz maşallah. yedi soruya cevap verdik. iki dakikadan daha kısa sürede. iki dakika üç saniyemiz var. yedi soru bizi bekliyor. Hesap derseniz otuz tane harf alırsınız isterseniz. Tavsiye etmiyorum efendim.
Ben de tavsiye etmiyorum kendime. İnşallah öyle olmaz.
Sonuna aldığı ekle birlikte yedi harfli olmuş bir kelime bu. Şöyle de sorulmuş. Türlü iletişim kanallarında belli olayları kendi görüşüne göre açıklayan ve değerlendiren kişilere yönelik bir tabir.
Taraflı. Taraflı.
Taraflı mı? Hayır, kişiler için kullanılıyor. O kişinin sanki unvanıymış, mesleki unvanıymış gibi kullanılıyor.
Belli olayları kendi görüş.
Çoğu taraflı, <laughs> kabul ediyorum.
Hmm, yorumcu.
Nedir?
Yorumcu.
Yorumcudur. Ama yani sizin söylediğiniz de hoş.
Kendi görüşü falan deyince bir taraf.
Gelsin yenisi. Sertleşmek, katılaşmak veya güçlenmek, kuvvetlenmek.
Hmm. Harf alayım.
İkisi bir arada. Hani sertleşirken güçlenmek, katılaşırken kuvvetlenmek. Öyle düşünün.
Harf alayım.
Buyurun.
Çıkmadı.
Yeter ki yanlış yapmayalım Büşra Hanım.
Harf alayım.
İstediğiniz kadar harf alırsınız. Sena Hanım her harf aldığınızda çok mutlu oluyor.
Bir tane daha alayım o zaman, Sena'yı mutlu edelim.
Hı?
Ee, pekişmek mi?
E çıktı ortaya. Sonu mek. Nedir efendim?
Gerçekten mi? Pekişmek.
Gerçekten efendim.
Hiç bu anlamda düşünmemiştim.
Bizzat anlamıyor. Sözlüğü açtığınızda gördüğümüz şey.
Gerçek. Sözlük incelemek lazım, evet.
sekiz harfli tek kelimeden oluşuyor ve şöyle soruluyor efendim. Son sekiz harfli cevaptır. Sahte para basan ve piyasaya süren kişilere
Aa şey. Kalpazan mı?
soruları ben soruyorum burada.
Kalpazan.
Kalpazan efendim. beş bin iki yüz kasa dokuz bin olabilecek durumda.
Ay inşallah.
Hani kendi çıtanızı aşmak istiyorsanız son dört soruda efendim en fazla dokuz tane harf alacaksınız. Anlaştık.
İnşallah.
Hadi geliyor. Bundan biraz ürküyorum. Dikkat. Şöyle sorduk.
Bakalım.
Nefret ve ölç alma duygusunu şiddetle ortaya koymak.
Şiddetle.
Bakın çok kelime var bu anlama gelen tabir var.
İntikam gibi.
İki kelime bu. Mekmak diye bitiyor.
Hı hı.
Gelin bir harf alalım.
Alalım.
Aldık bir harf.
Bir harf.
Nefret ve ölç alma duygusunu şiddetle ortaya koymak. Zor soru. Gelin bir harf daha alalım.
Kan. Kanlı manlı bir şeydir bu belki. Harf.
Ölç.
Hım. Kin kusmak.
Sizi tebrik ederim. Vallahi bravo. Hadi şunu da bir halledin. dokuz harfli de bu arada yirmi dört saniye kaldı. Aman ona dikkat. Şöyle bir soru var elimde.
Tamam.
Çocuklukla rüştünü ispat etme arasındaki ruhsal ve bedensel dönüşüm dönemidir. İki kelime, iki kelime ergenlik demeyin.
Ee, harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Bir tane daha. İki tane.
Blue çağı.
Blue çağı. Lazım olan harfler de çıktı.
O yaş, o yaştaki çocuklarla uğraşıyorum.
Uğraşıyorum demeyin öyle. <laughs> Çalışıyorum deyin.
İlgileniyorum.
<laughs>
E, tüm ilgimi, sevgimi onlara adıyorum.
İki kelimeden oluşur.
Kolay mı bunlar acaba?
Vallahi kolay. Yani çok zor değil. Ama ne diyeyim size?
Umarım.
Kullanımı biraz azaldı galiba artık.
Hmm.
Galiba eski nesil daha mı çok kullanılıyordu?
Hmm.
Genel bir tabir bu.
Bakalım şans bizden yana olacak mı?
Hadi inşallah.
Bundan sonrası şans galiba.
İki kelime unutmayalım. Şöyle sorulmuş. Farmakolojik yatıştırıcılara verilen genel addır. Harf istediniz değil mi?
Harf istedim.
Harf istediler efendim.
Farmakolojik yatıştırıcı.
Ha. İki kelime unutmayın. İki kelime. Yatıştırıyor. Neyi yatıştırıyor acaba?
Sinir.
Hak.
Sinir ilacı.
Nedir efendim?
Sinir ilacı. Yarabbim.
Mutlu musunuz?
Mutluyum galiba. Mutlu.
Son sorunuz, son cevabınız iki kelimeden oluşmakta.
Tamam.
Mastarla bitmekte ve şöyle sorulmakta.
Harf.
Dikkati üzerine toplamak. Bence harfe de gerek yok. Çok basit bir şey bu. İki kelime. Neredeyse birini buldunuz.
Çekmek. Ne çekmek? Algı çekmek.
Algı çekmek mi?
Hayır. Ne? Algı, dikkat.
Algı çekmek mi?
İlgi çekmek.
İlgi çekmek dokuz yüz puan değerinde.
Algı.
Böylelikle ulaşıyor Büşra Hanım sekiz bin dört yüze. Yani bu ne demektir?
Çıtamın üstüne çıktım.
Evet, kazansanız da kaybetseniz de buradan mutlu ayrılırsınız.
Tabii ki.
Peki bu sekiz bin dört yüzü geçebilir mi sizce Sena Hanım?
Geçebilir, neden olmasın?
O zaman biraz arka tarafta hop oturup hop kalkın.
Hep böyle oluyor zaten. Hep hop oturup hop kalkıyorum.
Bir de alkış duysun ki rahatlasın iyice. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Kadersiz yarışmacılarımız. Her şeyleri vardı, bir kısmetleri yoktu. Sorular da biraz ağırcaydı, kabul etmek lazım. Nur Hanımcığım, bütün zarafetinizle oturuyorsunuz hali hazırda. İnşallah tekrar denersiniz, hak ettiğiniz puanlara ulaşırsınız.
İnşallah. Ben de tekrar katılırım.
Hatta Sena Hanım da gelir sizinle birlikte.
İnşallah.
Onunla ritmi tutturursak zaten daha güzel ilerleriz. Çok net bir şekilde. Cahit Bey'in öyle bir sıkıntısı yok. Onun macerası devam ediyor. Hanenin, ailenin macerası. Değil mi efendim?
Evet.
Artık taraftar olarak buralarda göreceğiz sizi.
Alkışçıyız.
Çok teşekkür ederiz. Taylan Beyciğim, bir sezon sonra belki bir daha gelirsiniz.
Çok eğlendim. Bir daha gelmek çok isterim.
Değil mi? Ama önden Valide Hanım'ı bir gönderin olur.
İnşallah.
Bakın şöyle doyamayıp da tekrar gelenler. Değil mi? Sonrasında da zafere ulaşanlar var aramızda.
Çok,
Büşra Hanım'a hak ettiği alkışı bir verir misiniz? Ben de kendisine şunu teslim edeyim. Güzel günlerde harcayın. Harcarken de bizi hatırlayın.
çok teşekkür ederim. <laughs>
Hafta finalinde ne yapacaksınız?
Ne yapacağımı bilemedim şu an.
dokuz bin ve ötesi. Ne yapacağız ki?
Yani evet. Ben ilk başta dokuz bin sekiz yüz diye başlamıştım bu yolculuğa. sekiz bin yüz oldu.
Hı hı.
Şimdi sekiz bin dört yüz. Bakalım artık dokuz bin olabilir belki.
Bundan sonrası dokuz bin ve ötesi.
İnşallah.
Öyle bir hissiyat var içimde vallahi.
Umarım.
Hadi bakalım. Bu güzel insanların da temsilcisi olacaksınız.
Evet.
İnşallah alacağınız yeni sonuçlarla onları da gururlandıracaksınız.
Umarım güzel bir şekilde temsil ederim arkadaşlarımı.
Hadi bir alkış daha. Buyurun birlikte kapatalım. Güzel insanlar ziyaretimize gelmişti efendim. Keyifli zaman geçirdik sağ olsunlar. Buralardayız biz. Sizleri de bekliyoruz. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de yoksul bırakmayın. Hoşça kalın.